Herkese merhabalar. Bugün karavan fuarındayız. Arkamda King Karavan'ın karavanlarını görmektesiniz. Burada bir tane 172 beygirlik Iveco'nun 17 metreküplük minibüsünü görmekteyiz. Bir karavan. Hemen arkamda ise fabrikasını daha önce dolaştığımızda size göstermiş olduğum Karsan Jest'i görüyoruz. Iveco'nun Daily serisi olan bir minibüs ve harika bir renklere bezenmiş karavana çevrilmiş. Hemen görüyoruz, iki tane yan camı var. Bir tane şurada havalandırma camımız var. Üzerinde güneş panellerinin olduğunu, burada temiz su tankı ve kirli su tankını görmekteyiz. Bakın şu şekilde. Burada da tuvaletimizin, kasetli tuvaletimizin gideri mevcut. Evet, böyle geldiğimiz zaman içerisini hemen şuradan göstereyim. Bakın otomatik vites 2018 70 küsür binde bir karavan. Şu anki fiyatı 1,5 milyon olan bu karavan King Karavan tarafından yapılmakta. Hemen şöyle geldik. Bakın kapıdan girdiğimiz zaman karşımızda bizi dörtlü bir oturma yeri karşılıyor. Hemen burada bir masa var. Bu masa alt tarafa doğru eğildiğinde yatakta olabiliyor. Sol tarafa doğru döndüğümüzde burada bir mutfak evyesi görmekteyiz. Hemen ilerlediğimiz zaman da arka tarafta konuşlandırılmış kocaman bir yatak var. Şöyle etrafını gezdiğimizde burada sineklikli ve güneşlikli olan bir perde görmekteyiz. Şöyle yukarı doğru kaldırdığımızda hemen güneşli ve aşağı doğru indirdiğimizde de sinekliği görmekteyiz. Her zamanki gibi 12 volt çıkışlarımız sağ ve sol tarafta. Burada lambaları yakmamız için lamba anahtarı var. Hemen yukarıda da görmektesiniz ses sisteminin hoparlörleri var. Üste geldiğimiz zaman da burada bir klima var. Yukarılarda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmak üzere şöyle yatak üzerinde dolaplarımız var. Koridoru bu şekilde. Burada da patronumuz var. Merhabalar. Hemen böyle geldik tekrardan. Şu şekilde açtığımızda katlanır muhtemelen bu. Katlanır bir kapıya sahip, böyle Z şeklinde katlanır bir kapıya sahip. Burada da lavabomuz ve tuvaletimizi görmekteyiz. Kasetli bir tuvalet. Burası hem banyo olarak kullanılıyor hem lavabo olarak kullanılıyor. Genişliği de gayet yeterli. Şöyle aşağıya eğildiğimiz zaman yatağın hemen altında yapılmış bir dolap görmekteyiz. Buraya araç gereçlerinizi koyabilirsiniz karavan için ve sizin ihtiyaçlarınız doğrultusundaki eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Hemen burada yine bir dolap var.
Burada yine 12 volt bir buzdolabı görmekteyiz. Mutfak evyesinin oraya da geldiğimiz zaman hemen altta bir göz görmekteyiz. Buraya ufak tefek şeylerinizi koyabilirsiniz. Hemen böyle açtık. Bunlar hepsi kilitli bir şekilde şöyle basıyorsunuz kilitleniyor, basıyorsunuz açılıyor. Araba giderken hareket halindeyken bunlar hiçbir şekilde açılmıyor. Kilit sistemlerini de şu şekilde size gösterebilirim. Üst tarafa geldiğimizde yine koridora, bu taraflarda da aynı şekilde dolapları görmekteyiz. Hemen bu tarafa geldiğimizde sıcak su, soğuk su yani kirli su. Burada da Truma'nın elektrik tesisatını görmekteyiz. Ve burada anahtarlarımız mevcut. Ön tarafa geldiğimizde hemen burada bir tane televizyonumuz var. Bu her tarafa dönebiliyor. Dışarıda da otururken izleyebilirsiniz. Hemen burada şoförün üst tarafında güzel konuşlandırılmış bir camımız var. Şoför mahalline ise geldiğimizde ön konsola otomatik vites olduğunu görmekteyiz ve burada ön paneli normal standart Iveco'nun paneli. Bu tarafa geldiğimizde güzel bir göz yapmışlar ve yine ses sisteminin hoparlörlerini görmektesiniz. Hepsi emniyet kemerli olup koltuklarımızın TSE belgelidir. Bakın koltuklarımız şu şekilde deri kaplama. Burada da yine yolcuların oturduğu zaman laptopunuzu ve telefonlarınızı şarj etmeniz için 12 volt girişini görmekteyiz. Dış tarafına geldiğimizde ise 3 metreye 3 metre açılabilen bir tenteyi görmekteyiz. Hemen üst tarafında da güneş panelleri mevcut. Dıştan size gezdireyim şu şekilde. Siyahın ve kahverenginin uyumu da çok güzel hakikaten. Çok da büyük, devasa bir araba. Karavan için çok güzel bir araba. Arka tarafa geldiğimizde ise yatağın burada olduğunu, arkada olduğunu görüyoruz. Kapıları açtığımız zaman hemen daha deminki saklama yerine tekrardan buradan da dışarıdan da ulaşabiliyoruz. Burada da büyük bir araç olduğu için geri kamerasını üst tarafta konuşlandırmışlar. Yine burada King Karavan'ın özel karavanlarından bir tanesi olan Karsan Jest'i görmekteyiz. Hemen karşımda devasa bir şekilde durmakta. Bakın bu arabaları normalde hat minibüslerinde görürüz ama King Karavan bu arabayı harika bir şekilde karavana çevirmiş. Üst tarafındaki ne diye soracak olursanız bu elektronik bir şekilde inip açılabilen pop-up çadır. Araç üstü çadır diyorlar bunlara, daha önce de görmüştürsünüz. Girişi hemen bu taraftan. Buradaki kapı iptal edilmiş. Şoför tarafındaki kapı tabii ki duruyor güvenlik açısından.
Bakın şu şekilde lastikleri de Hankook marka offroad lastikleri görmektesiniz. Böyle kalın tabanlı lastik koyulmuş. Burada bir tane domatik camımız var. Avrupa camımız. Yine burada havalandırmalı. Burada da arabanın sağını ve solunu görmek için kameralar var. Yine 12 volt çıkışımız standart. Yine tuvalet çıkışımız. Burada da bir tane bagaj çıkışımız var. Bakın bu arabada ekstra olarak da arkadaki bagaj kısmını görmekteyiz. Arabadan ayrı bir şekilde bagaj kısmı var. 3 burada, 3 de karşıda olmak üzere sağlamlaştırılmış ve arabanın şasisine bağlanmış. Hemen size içini göstereyim. İçi çok büyük. Hakikaten şurada bir tane çocuk rahat bir şekilde yatabilir. Bakın içi bayağı büyük. Şu şekilde. Alt tarafı da var. Hemen burada stop lambalarını ve sinyal lambalarını görmekteyiz. Park lambalarını görmekteyiz. Bunlar ise şuradaki arabadan çıkan elektrik tesisatına bağlı. Buraya geldiğimizde yine bir tane güvenlik kamerası görmekteyiz ve açılabilen tenteyi görüyoruz. Hemen geldik. Karavanımıza giriş tarafı burası. Burada bir tane Berhemi marka karavan kapısını görmekteyiz. Hemen burada yine yukarı çıkabilen bir şekilde de burada bir tane güneşlik görmekteyiz. İçeri girdiğimiz zaman bizi hemen yine dörtlü oturma yeri karşılıyor. Bu masayı aşağı indirdiğimiz zaman üzerine bir tane verdikleri süngerle yatakta olabiliyor. Hemen geldik sağ tarafımıza, şoför mahalline. Burada şoför mahalli bildiğimiz Karsan Jest'in mahalli. Hemen sol tarafına doğru geldiğimiz zaman bir tane mutfak evyesi, mutfak dolapları, hemen 12 voltla çalışan buzdolabı. Karşımızda ise minibüsün arka tarafında, karavanın arka tarafında da yatak görüyoruz. Yine aynı şekilde havalandırma camları, sağ ve sol taraflarımızda 12 voltlar, burada dolaplarımız, ses sisteminin hoparlörlerini görmekteyiz. Güzel bir ambiyans aydınlatması. Burada mermer desenli bir mobilya kullanılmış. Dolaplar bu şekilde. Yine dolaplarımız hareket halindeyken hareket etmesin, açılmasın diye kilitli bir sistem kullanılmış. Hemen bu tarafa geldiğimizde ise açıyoruz. Burada da lavabo ve banyomuz mevcut. Bakın banyo giderimiz, tuvaletimiz. Burada da evyemiz mevcut. Yine mermer desenli, çok güzel görünümlü bir mobilya kullanılmış. Burada da banyo dolabımız mevcut.
Bakın şu şekilde dolaplarımız, havalandırma ve yine daha deminki karavanımızda olduğu gibi yatak altından arka tarafa ve yatağın altına ulaşabilmemiz için bir göz yapmışlar. Bir dolap var burada. Hemen yine açarak göstereyim size. Şu şekilde bir dolabımız mevcut. Yine buzdolabını açtığımız zaman burada da Thetford'un 12 voltla çalışan buzdolabını görmekteyiz. Bakın koltuklarımız deri döşeme, çok güzel, çok konforlu. Yine TSE belgeli emniyet kemeri mevcuttur. Şimdi size dışarısını ve içerisini gösterdim. En merak ettiğiniz yer, arabanın üstünde pop-up açılabilir bir şekilde araçüstü çadır var. Buraya nereden giriyoruz diye insan bir sorar. Evet, buraya hemen üst tarafımda kafamın üstünde olan gözden girebiliyoruz. Bakın şu şekilde şöyle iki elimle ittiğim zaman burada pop-up açılır tavanı görmektesiniz. Tabi bu şimdi şu yanları falan açık. Bunları kapattığınız zaman burası bir yatma alanı oluyor. Burada yine 3 kişi yatabilirsiniz. Yine televizyon var, ses sistemi var. Burada da canınız sıkılmaz. Şu şekilde de size üstünü göstereyim. King Karavan'a aşağıda bırakmış olduğum adresten ve telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Fabrikasını daha önce de gezmiştik. Çok güzel işçilikleri, çok güzel de otomobilleri ve arabaları var. Hem kiralama, hem satış, hem de satış sonrası destekleri var.